Şu an sıradan bir video izlediğini sanıyorsun, değil mi? Ama aslında sen şu an bu ekrana bakarak evrenin dokusunu değiştiriyorsun. Kuantum fiziği der ki, bir parçacık ona bakılmadığı sürece sadece bir olasılıktır. Sen ona baktığın anda o gerçekliğe çöker. Yani şu an hayatında ne yaşıyorsan ona bakmayı seçtiğin için oradalar. Peki dikkatin nerede? Sürekli borçlarına mı bakıyorsun? Yalnızlığına mı? Yoksa neden bir türlü olmadığını mı sorguluyorsun? Neye bakarsan onu gerçeklik haline getirirsin. Kuantum boşluğu şu an senin için sonsuz olasılıkla dolu bir okyanus gibi bekliyor. Orada senin en zengin, en sağlıklı ve en mutlu versiyonun zaten var. O versiyonun sadece senin gözlemine, yani senin frekansına ihtiyacı var. Şimdi sadece on saniye için gözlerini kapat. Zamanın lineer olmadığını hatırla. Geçmiş ve gelecek şu anın içinde. O olmak istediğin kişiyi, o hayalindeki hayatı bir olasılık olarak değil, şu an tam karşında duran bir gerçeklik gibi gör. O kişinin huzurunu göğüs kafesinde hisset. Derin bir nefes al ve o frekansa atla. Şu an o çizgiyi kırdın. Artık eski sen değilsin. Bunu hissettiğinde evren sana eş zamanlılıklar ve mucizelerle yanıt verecek. Eğer bu gücü içinde hissettiysen, frekansını mühürlemek için yoruma, kendi gerçekliğimin mimarıyım yaz. Bu videoyu kaydet ve zihninin karıştığı her an tekrar dinle. Çünkü her dinlediğinde farklı bir olasılığı uyandıracaksın. Şimdi bu videoyu hayatının değişmesini istediğin o kişiye gönder. Senin ışığın onun dünyasını da başlatsın.